Durma Bilbo!
Beni kandırabileceğini mi sandın? Fıçıya binen. Göl kasabasından geldiniz. O sefil sandalcı ve o pislik cüceler göl insanlarıyla bir araya gelip bana oyun oynamaya kalktınız. Uzun yayı ve kara okları olan, ağlayan sızlayan korkaklar. Belki de onları ziyaret etme vaktim geldi.
Bu onların hatası değil. Dur! Göl kasabasına gidemezsin.
Aa, onlara değer veriyorsun demek. Güzel. Onları ölürken izleyebilirsin.
Buradayım! Seni beyinsiz solucan.
Sen...
Çaldığın şeyi senden geri alacağım.
Sen benden hiçbir şey alamazsın cüce. Uzun zaman önce savaşçılarınızı öldürdüm. Ve insanların kalplerine korku saldım. Artık ben Dağaltı kralıyım.
Burası senin krallığın değil. Buralar cüce diyarı. Cüce altı. İntikamımızı alacağız. Solucan. Fikri tek su!
İntikam mı? İntikam mı? İntikamı gösteririm ben sana.